Evet arkadaşlar merhaba. Toprak Yayınları'nın denemesi, geometri denemelerinin çözümünü yapıyoruz bu serimizde. Arkadaşlar bir tane çözüm atmıştım. Bir tane çözüm yapmıştım. Ee, o yaptığım deneme çözümü birinci baskınınmış. Ben şimdi üçüncü baskıyla, çünkü şu anda muhtemelen bu kitabı edinenler varsa ve edinecek olanlar üçüncü baskı ve sonrasını edinecektir haliyle. Şimdi üçüncü baskının çözümüyle devam edeceğim arkadaşlar ve bundan sonra da üçüncü baskı kitabını çözeceğim. Ee, bu baskıda birinci denemede üç tane sorumuz değiştirilmiş. Önce bu farklı soruları yapacağım, yani geçen videonun, muhtemelen geçen videoda bulamadığınız farklı sorular şu an burada olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yeni baskının çözümü bu video. Evet. Peki birinci sorumuz mesela değiştirilmişti. İlk baskıda yoktu bu. Hemen açıklayalım arkadaşlar. İkizkenar üçgenlerimiz dört tanesi burada yapıştırılmış. X açısı şuralara alfa alfa diyelim. Bu üçgen dört tanesi sağ tarafta. Ee, başlangıçta D A B formatındayken bu üçgen, diğer üç üçgenimiz şuradaki üç tanesi ters çevrilmiş hali. Ters çevrilip diyor. Ters çevrildiği zaman hepsi arkadaşlar buradaki üst tepe açılarımız da aynı. Hepsinin tepe açısı da A'ya gelmiş. Yani buradaki açılarımız x x oluyor. Ve ters dönmüş halinde x açısı üste geldiyse demek ki başlangıçta bu x açısı aşağıda idi. Üst kısımlardaki açıların da alfa alfa olduğunu söylemiştik başlangıçta. Şimdi soruyu şöyle çözelim. Burada iki üçgenimizin iç açıları toplamı x artı iki alfa yüz seksen. Sonra bir de burada D A F'nin doğrusal olduğunu söylüyor. D A F dediğimiz yerde üç x artı alfa. Bu da yüz seksen. Yok etme metoduyla alfaları yok edip x'imizi bulalım. Ne yapalım? Ee, şu adamın iki katını alalım arkadaşlar. altı x artı iki alfa yüz seksen. Üstteki adamı bunun altına yazıyorum. Yukarıdan aşağıya çıkartıyoruz. beş x. Evet, bunun iki katını alırken üç yüz altmış yazmam lazımdı. yüz seksen iki katını alacaktık. Çıkartıyorum. yüz seksen x'imiz otuz altı derece bulunur. Evet, birinci denemenin ikinci sorusu. Bu soru çözüldü. Geçen videoda var. Bu da var arkadaşlar ama bu soru yeni bir soru. Bunu da şimdi çözelim. Biraz büyütelim. Evet. Şimdi başlangıçta yatay şekilde bir aç koltuğumuz varmış arkadaşlar. Şu formatta. Soldaki format buraya tekrardan naklediyorum. Üstte A noktası var. Burada B noktası var. Ve ara açımız da yüz elli. Demek ki yukarıdan bir dik indirsek arkadaşlar. Şuradan bir dik indirsek ve sol tarafı devam ettirelim. Soldaki açımız, bütünler açımız otuz derece. Çünkü sağda yüz elli derece var. A B uzunluğunun tamamı seksen. A B seksen, otuz, altmış, doksan üçgeninden şuraya H diyelim. A H kırktır. Ve H B uzunluğu da kök üç katı kırk kök üç.
Peki soru ne diyor bize? Diyor ki biz bunu altmış derece sağa doğru döndürdük B noktasında. altmış derece döndüğü zaman A noktası tahminen şurada bir yere gelecek. A üstü. Burası dik olur. yüz elliden altmış çıktığı zaman doksan oldu. Burası altmış derece olur. Ve burada bir K noktası var. K noktası arkadaşlar tahminen şurada bir yere gitti. Evet, A, A ve K. K'nın güncel halinin uzunluğu aradaki mesafe bizden soruluyor. Yani A'nın başlangıcı ile K'nın son durumu. Şu uzunluk seksen. B'den K üstüne giden uzunluğumuz elli. Soru bunu bize söylüyor. Ve burada arkadaşlar bir kosinüs teoremini kullanacağımız, kullanabileceğimiz bir üçgen doldur. Soruyu buradan yapabilirsiniz. A, e, şuraya x diyelim. seksenin karesi artı ellinin karesi eksi iki çarpı seksen çarpı elli çarpı kos altmış, yani bir bölü iki eşittir x'in karesi. Burayı düzenlediğimizde x'imizi yetmiş buluruz. Veya ikinci bir yol. Kırmızıyla yapalım. A'dan bir dik indiriyorum. İndirdiğimiz bu dik arkadaşlar aşağıdaki dikin aynısı. Yani bu da kırk kök üç. Soldaki kırk sağdaki dike yansıdı kırk, tamamı elli idi, üst kısmı on kaldı. Yani şuradaki minik dik üçgenimizde dikmemiz kırk kök üç. Devam eden yükseklik on ve hipotenüs uzunluğu x. Yine burada Pisagor bağıntısı yaptığımızda da arkadaşlar yine x'imizi ne bulacağız? yetmiş bulacağız. Bu sorunun çözümünü yaptık. Evet, bu da yeni bir soru. Şimdi bunu da çözelim. üç tane kare var ve A L uzunluğu on üç olduğu söyleniyor. K F'yi arkadaşlar x diyelim. Yani şu ortanca ortak karemizin bir kenarına x diyelim. E P uzunluğu x artı üç, E L de x artı üç o zaman. B C uzunluğu x artı dört, A B de x artı dört. Ve A L'nin tamamı x artı dört, x, x artı üç, üçünün toplamı üç x artı yedi, bu on üçmüş. Yani x'imiz öyleyse iki bulundu. X iki ise arkadaşlar şeklin tüm çevresi isteniyor. X iki ise burası beş oldu. beş, beş, beş. üç geliyor. iki, dört. Burası dört, iki daha altı, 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 altı ve iki. Tüm bu yazdığımız uzunlukları topladığımızda şeklin çevre uzunluğu isteniyordu bizden arkadaşlar. Şeklin çevresini hepsini toplayalım, kırk dört buluruz.
Bunları çözdük arkadaşlar. Bunlar eski sorular, eski videomuzda var. Ve bu da, bunu da çözdük. Bu da ilk videonun birinci sorusuydu aslında. Bu da bununla geçelim. Bu yeni bir soru. Artık bundan sonrakiler arkadaşlar yeni sorular. Hepsinin çözümünü yapacağız. Evet bakalım. Burada ne olmuş arkadaşlar? Ee, A B uzunluğu B C'ye eşit bir dik üçgen. İkizkenar dik üçgen. Yani buradaki açılarımız kırk beş derece olduğunu belirtiyoruz hemen. D doğrusu boyunca katlandı. Yani buradan katlandığında B üstü yukarı geldi. Demek ki burayı biz aşağı indirdiğimizde başlangıç haline indirsek arkadaşlar, şu uzunluk x ise burası da x'tir. Çünkü simetri alındı, katlandı, simetri yukarı gitti. Ve bu katlamadan sonra şeklin alanında arkadaşlar otuz iki santimetre karelik azalma olmuş. Bu azalmanın sebebi şurada arkadaşlar üst üste gelen katların bir katı artık yazılmaz. Yani kayıp alan, kaybettiğimiz alan bu üst üste gelen kat kadardır. Yani iki tane e, kat alan, iki tane yüzeyi üst üste geldi. Biz bunun bir tanesini alan hesabına katabiliyoruz. Diğeri hesaba katılmıyor. Bu durumda hesaba katılmayan alan otuz iki santimetre kare imiş. Yani bu üst üste gelen alan otuz iki santimetre kare. Taralı bölgenin alanı otuz iki yani arkadaşlar. Bunu söyledik. Şimdi burayı silelim. Bu bilgiyi anladık. Şimdi burası devam ediyordu. Kaleme geçelim. Kırmızıyı alalım. Evet, buradaki açılarımız kırk beş derece. kırk beşler yöndeş açılardan yansır. Şu noktadan bir dik indirelim. X sağa yansıdı. Burada kırk beş derece var yine yöndeş açılardan yansıdı. altı, altı. altı aşağı yansıdı. kırk beş dereceden burada bir ikizkenar dik üçgen var. Sağ minik uzunluğumuz x. Evet, buradaki yamuğun alanı, yamuğun alanının otuz iki olduğunu az önce söyledik. Yamuk alanı nasıl bulunur? Yükseklik çarpı tabanlar toplamının yarısı. Alt taban x artı altı, üst tabanımız altı bölü iki. Yamuğun alanı x çarpı x artı on iki. Paydadaki ikiyi karşıya atıyoruz. altmış dört. X çarpı x artı on iki altmış dört ise arkadaşlar x'imiz burada dört olmalı. dört çarpı on altı altmış dört yapar. X bulundu. Soru ne istiyor bizden? K L uzunluğunu istiyor. K L dediğimiz yerde x artı altı var. Yani on. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Burada da bir çubuk döndürülüyor arkadaşlar. Her döndürme A B çubuğumuz var. Demir çubuk. Bu her hamle arkadaşlar on beş derece dönmesiyle sonuçlanıyor. Her hamlede isim verilmiş B bir, B iki, B üç diye. Şimdi üstünü kapatıyorum. Açayım üstünü. Evet.
B bir B dokuz arası on iki kök üç. Arkadaşlar şu adam B bir ise B dokuza gidene kadar sekiz defa hamle yapması lazım. Her hamle on beş derece, sekiz hamle yüz yirmi derece. Elbette bunlar eşit uzunluklar. Aynı çubuktan bahsediyoruz. Bu ikisi arasındaki mesafe, yani B bir ile B iki başlangıç noktaları arasındaki uzunluk neymiş? on iki kök üçmüş. Burada yüz yirmi otuz otuz üçgeni ile karşı karşıyayız arkadaşlar. yüz yirmi otuz otuz üçgenin özelliği neydi? Kenar uzunlukları x x olduğunda uzun kenar x kök üç oluyordu. Demek ki x kök üç on iki kök üç ise x'imiz on iki. Yani bu demir çubuğumuz, üstünde çalıştığımız demir çubuğun uzunluğu on iki olduğunu anladık. Soruya geçelim. Soru çubuk B üçten B sekize gittiğinde, yani beş hamle yaptığında çubuğumuz on iki birimlik çubuk var. Bu adam beş hamle yapıyor. beş hamle demek yetmiş beş derece demek. yetmiş beş derece boyunca biz bu adamı döndürdüğümüzde, düz yapamadım. Evet, şöyle bir şey geldi. yetmiş beş derece geldiğinde on iki birimlik çubuğumuz ne kadar alanı tarar? Tarar. Ya burada bir daire dilimi oluştu. Dairenin alanı nedir arkadaşlar? Pi r kare çarpı bu dairenin alanıdır. Daire diliminin alanı da taramış olduğu açı bölü üç yüz altmış. Tüm alanın on iki pi, pi, pi r kare, yani pi çarpı on ikinin karesi. Burada on ikinin karesi var. Biraz kötü yazdık galiba. Pi çarpı on ikinin karesi ve açı bölü üç yüz altmış. Buranın sonucunu düzenleyelim. otuz pi bulacağınız. İsterseniz bunu da yapayım ben. Pi çarpı on iki çarpı on iki çarpı yetmiş beş bölü üç yüz elli, üç yüz altmış. yetmiş beş bölü üç yüz altmış, on ikiye böldük, on ikiye böldük otuz. altıya böldüm iki, altıya böldüm beş, yetmiş beşi beşe böldük on beş, iki çarpı on beş otuz pi. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Evet, adam burada soru kendince bir alan hesabı tanımlamış. Teknenin alanını şöyle hesaplayacaksın diyor. Boyunu, enini ve sıfır nokta yetmiş beşe çarp. Alan yüz otuz beş olan bir tekneyle alakalı bilgi verildi bize arkadaşlar. Bu teknenin eni, en uzunluğu dört kulaç. Emir denen adamın kulacıyla dört kulaç. Yani dört E diyelim. Boyumuz da, boyu da arkadaşlar on beş kulaç ama kimin kulacı? Bu da Sedat'ın kulacı. on beş tane Sedat'ın kulacı olsun, S olsun. Emir'in kulacı bölü, yani E bölü S üç bölü dörtmüş. Yani arkadaşlar E'ye üç x dediğimizde E dediğimiz adam üç x ise dört çarpı üç x yazıyorum. Burası on iki x oluyor. E'miz üç x ise S de dört x'tir. Burada da aşağıya dört x yazalım. on beş çarpı dört x altmış x. Yani geminin eni on iki x, boyu altmış x. O halde alan nedir? Alanımız yüz otuz beşmiş. Alan eni çarpı eni çarpı boyu çarpı sıfır yetmiş beş, yani üç bölü dört. Bu işlemden x'i bulalım. altmışı dörde böldüm on beş oldu. on beş yüz otuz beşe böldüm dokuz. üçü dokuza böldüm üç. üç eşittir on iki çarpı x kare. X kare buradan bir bölü dört bulunur ve x'imiz iki bulundu. bir bölü iki bulundu pardon. Soru ne diyor? Teknenin boyu. Teknenin boyu neydi? altmış x değil miydi? X'imiz de bir bölü iki bulundu. altmış çarpı bir bölü iki yani boy otuz birimmiş arkadaşlar. otuz metreymiş. Evet, bir katı cisim problemi. yedi birim küpten oluşan yandaki şeklin üstünden çizilmiş olan ipin uzunluğunu bulunuz. Şu köşeye arkadaşlar H noktası diyelim. D'den H'ya gelen uzunluk, yan uzunluklar bir bir, karede köşegen kök iki. Şimdi bu şekli bir de şöyle çizelim. Bakın şurayı dışarı çıkartıyorum. C noktası, H noktası, bir de D'ye gidiyor. Taban uzunluğumuz kök iki, yükseklik bir, iki, üç, dört. Burada dik var arkadaşlar. Dik var ve Pisagor bağıntısından C D uzunluğu kök on sekiz bulunur. Evet, C D bulundu kök on sekiz. C B uzunluğu zaten kök iki. Arkadaşlar B A'yı uzatmıyorum. B A da C D'nin simetri zaten aynısı. Aynı yöntemlerle bakın alt köşegenimiz kök iki. Yükseklikte dört var. dört kök ikinin karesi yine kök on sekiz. Uzatmıyorum dedim, uzattım. Hepsinin toplamı bizim ip uzunluğumuz. Kök on sekiz, kök iki, kök on sekiz. üç kök iki, üç kök iki ve kök iki toplayalım. yedi kök iki. Evet, geldik altıncı sorumuza. Evet, masanın üstünde iki tane özdeş arkadaşlar örtü örtülmüş ve masanın tamamı görüldüğü üzere burada kapanmış. Özdeş olduğu için buralar bir ve birdir. ikinin yarısı. Tüm masanın alanı, masanın tüm alanı iki çarpı üçten altı. Aşağıya geldiğimizde arkadaşlar bakın masanın uzunluğu iki. Mas, e, örtünün eni bir. Enin bir olduğunu buradan görüyoruz. En çarpı boyu, örtümüzün boyu alanı iki. Burada da örtümüzün alanı iki. Ne oldu? İkinci şekilde örtümüz toplamda dört birim karelik alanı kapladı. dört birim kare kaplandı. Tamamı altı idi. altı eksi dört, iki birim kare açıkta kaldı arkadaşlar.
Bize bunu soruyor. Ya ben genelde soruları okumuyorum arkadaşlar. Video uzamasın diye. Evet, A B C D karesinin üstünde K L M N karesi yerleştirilmiştir. K B C D karesi üç beş parçaya bölündü. Bu önemli. Ve burada kırk beş derece var. N P B açısı burası kırk beş derece. Şunu biraz küçültelim. Onu on üçe getirelim. Açımız kırk beş derece. Hatta ekranda büyütelim biraz daha. Evet, şurada kırk beş derece var. doksan var. Uzunluklar arkadaşlar N P uzunluğu birmiş. Burası bir o zaman. Kök iki katı. Kök iki katı. Kök iki. Kök iki. Soruda verilmiş bunlar. Kök iki, kök ikinin kök iki katı. Şuradaki uzunluk iki. Kök iki, bir, bir. Evet. Buradan arkadaşlar A B C D'nin şekli bulundu. A B C D dediğimiz adamın bir kenar uzunluğu A B C D'nin kenarı kök iki, kök iki, kök iki, üç kök iki. Diğer, diğer karenin bir kenar uzunluğunu da şuraya belirtelim. Diğer de arkadaşlar bir var. Bakın kırmızıyla belirtelim daha iyi olur. bir var, iki var, bir var. Toplam bu adamın uzunluğu dört. Ve bakın alttaki soruda ise üst üste konduğunda M noktası A B C D'nin ağırlık merkezi, ağırlık merkezi, A B C D'nin ağırlık merkezi veya bir karenin ağırlık merkezi tam orta noktadır. Köşegenin ortasıdır. Köşegen kenarın kök iki katından altı, orta noktası üç, üç, üç. Yani şurası üç, burası üç arkadaşlar. Burada doksan var. M N uzunluğumuz, M N uzunluğumuz, M N'nin bir kenar uzunluğunu dört bulduk. Yani M N'nin tamamı dörttür. Burada doksanın diğer dik kenarı üç. üç, dört, beş üçgeni elde edildi mi? X'imiz bulundu. Yani x'imiz beş demek. Evet, analitik geometri. Arkadaşlar burada biz şu D noktasının kestiği noktayı bulacağız ki yeşil alanı bulabilelim. Bu, bu nokta bulunmadan bu alanı bulamayız. O halde doğrunun denklemini yazalım. Denklemden de y eksenini kestiği noktayı bulalım. B noktasının koordinatları, şunu biraz kalınlaştıralım. B noktasının koordinatı apsis eksi iki. Ordinat da arkadaşlar bir, iki, gittiği yere yine iki. A noktasının koordinatları eksi dört. Yükseklik gittiği yer arkadaşlar bir. Bu iki noktadan geçen doğrunun denklemi. Y eksi iki bölü x artı iki. B noktasını baz aldım arkadaşlar. B noktasıyla işleme soktum. B ile A arasındaki eğimi bulalım. ikiden bir çıkartıyorum bir. Eksi ikiden eksi dört çıkartıyorum iki. Yani y eksi iki eşittir X artı iki çarpı bir bölü iki. Biz bu denklemde y'nin peşindeyiz. X'in sıfır olduğu durumda x sıfır iken y eksenini kestiği noktada x sıfırdır. X yerine sıfır yazdığımızda y eksi iki eşittir iki çarpı bir bölü iki yani bir. Buradan y'miz üç bulunur. Bu y dediğimiz adam doğrunun y eksenini kestiği nokta. Şurası üçmüş yani. Şimdi bu durumda yeşil bölgenin alanı. Şunların hepsini silelim. Şurası üç bulundu zaten. Burası ikiye geliyor. Burada bir çarpı birden bir birim kare var. Üstteki şeklin alanı taban uzunluğu iki, yüksekliği bir, taban çarpı yükseklik bölü iki yine bir. Üçgenin alanı da bir, karenin alanı bir, yeşil bölgenin alanı iki. Evet, daire sorumuz. Burada arkadaşlar ne yapmış adam? İki tane eşkenar dörtgen iç içe koymuş. Eşkenar dörtgen yani şu uzunluklar birbirlerine eşit. Hepsi de eşit abi. Peki. Şunu biliyor muyuz biz? Buradaki O C yarıçaptır. O B çizdiğimizde O B de yarıçaptır. O halde bu da eşit. Ve burada eşkenar üçgen doğdu. Yani açımız, aradaki açımız ne geldi? altmış derece geldi. altmış, bu da altmış, yüz yirmi. Burası da yüz yirmi. Bu durumda taralı bölgelerin açıları toplamı ne kaldı arkadaşlar? yüz yirmi derece kaldı. Öyleyse bu iki taralı bölgenin toplam alanı pi çarpı r kare çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmıştır. Dairenin alanı, dairenin alanı çarpı iki tane daire dilimimizin toplam açısı bölü üç yüz altmış. Bu iki daire taralı alanın toplamı ve bunun bize soruda kırk sekiz pi olduğu söyleniyor. kırk sekiz pi. Burada arkadaşlar bakalım ne geliyor? Bizim R'miz pi'leri gitti. yüz yirmiye böldük üç. R kare eşittir yüz kırk dört. üç ile kırk sekizi çarpıyorum. Demek ki R'miz on iki. Eşkenar dörtgenlerin alanları toplamı. Eşkenar dörtgenlerin içinde arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane eşkenar üçgenimiz var. Ve bu eşkenar üçgenlerin her birinin kenar uzunluğu özdeş ve on iki. Kenar uzunluğu on iki olan bir eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dört formülüyle bulunur. Bölü dört formülde var. Bir tane eşkenar üçgenin alan formülü. Bizde dört tane var bu üçgenin elimizden. O halde dört katını alıyoruz. dörtler sadeleşti. Cevap yüz kırk dört kök üç. Evet, geldik onuncu sorumuza. Ve aynı zamanda denemenin son sorusu. Arkadaşlar burada bir çember denklemi verildi. Çemberin denkleminde x yerine sıfır yazdığımızda y kare yirmi beş, y'miz artı eksi beş. Bunun anlamı nedir? Yarıçap uzunluğumuz beş. Yani burada kimin karesi varsa o bizim yarıçapımızdır. Belki çemberi denklemi bilmeyen arkadaşlar varsa bunun için bunu söyledim. Yani burada r kare yirmi beş, r'miz beş. Buradan O C'ye giden adam da bizim yarıçapımız beştir. Ne bileyim buradan başka bir çember üstüne noktaya gittiğinizde, A'ya gittiğinizde de bu yine beştir.
A ve C noktaları teğetmiş arkadaşlar. Teğet dediği için bunlar teğetle merkezden gelen doğru dik yapar. Aynı şekilde A'daki de dik yapar. Sonra bir önemli bilgi. T noktası A C'nin ortasıymış arkadaşlar. T A C'nin ortası olması şunun için önemli. Siz şurada B'den arkadaşlar merkeze bir doğru çizerseniz eğer burada sol ve sağ taraf birbirinin simetri olur. Çünkü sol kol teğet gidiyor. A noktasında teğet. Sağ kol da teğet gidiyor. Tamam mı? Bu adam da C noktasında teğet. Bu adam da teğet geldi. Soldaki de teğet gittiği için bu B noktasından, dışarıdaki bu noktadan çemberin merkezine çizdiğiniz doğru sol tarafı ve sağ tarafı simetrik bir şekilde bölür. Evet, bu durumda bundan dolayı anlıyoruz ki bu T noktası arkadaşlar bizim bu T noktası B O doğrusunun üstünde. Şimdi hepsini silelim. Bunu açıkladık. Şimdi tekrardan B O'yu çiziyorum. Ve T'den geçmeli. T'den sonraki uzunluk T'nin O'ya yani orijinal olan uzaklığı bir ve ikinin Pisagor'undan T O uzunluğumuz kök beş. Buradaki O C uzunluğumuz beş yarıçaptan dolayı. Peki burada bir deltoid oluşmadı mı? Sol kol uzunluğumuz sağ kol uzunluğumuza eşit. Buradaki sağ ve sol ayaklar eşit. Dikler gitmiş arkadaşlar sağa sola. Aynı açılarda gitmiş. Bunların dik olması şart değil deltoid olması için ama deltoidde bize şu bilgi geliyor arkadaşlar. Deltoidde köşegenler dik buluşur. Ya burada T'de bir doksan vardır. Şimdi burası daha net belli olsun diye şunu dışarı çıkartıyorum. B noktası, O noktası, C noktası. Buraya geldi bu adam. Dik geldi. T doğrusuna gittik. Burası kök beş. Bu da dik gitti. O C uzunluğumuz beş. Bu durumda şunu söyleyelim. Öklit bağıntısı yapalım. O C'nin karesi yani beşin karesi eşittir. Birinci ayağımız çarpı tamamı. Kök beş çarpı tamamına M diyelim. yirmi beş eşittir. yirmi beşi bir daha yazmıyorum arkadaşlar. M eşittir beş kök beş. Alt tabanın tamamı beş kök beş. Demek ki T B uzunluğumuz dört kök beş. Yükseklik ne o zaman? Yine Öklit bağıntısından şu yüksekliği arkadaşlar h dediğimizde h kare eşittir ayaklar çarpımı sol ayağımız kök beş, sağ ayağımız dört kök beş. Burası da yirmi yapıyor. H'ımız kök yirmi. Evet, şimdi bu üçgenin alanı isteniyordu bizden. Şeklin alanı. Buranın alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Taban uzunluğumuz beş kök beş. Yüksekliğimiz kök yirmi yani iki kök beş bölü iki.
Dedik ama bölü iki dedik ama bir de bu şeklin biz şu an sağ, sağ tarafın alanını bulduk. Bir de bunun solu var. Aynısı. İki katını alacağız tüm şeklin O A B C'nin alanı için. Bir solda bir sağda simetrik iki alan var. İkileri sadeleşti. beş çarpı iki on. on çarpı kök beş ile kök beşin çarpımı beş. Ne yaptı arkadaşlar? Tüm alanımız burada elli yaptı. Evet arkadaşlar, videoyu izleyen arkadaşlar beğeniyorlarsa, faydası oluyorsa, devam etmemi istiyorlarsa çözümleri arkadaşlar belirtirseniz sevinirim. Daha hızlı bir şekilde videoları yüklerim. Şu anda çok e, hızlı bir şekilde video yüklemesi yapmıyorum. Ama beğenildiyse veya faydası oluyorsa belirtirseniz eğer biraz daha hızlı yüklemeye çabalarım arkadaşlar. Üçüncü videoda görüşürüz inşallah. Hadi bakalım.